Herkese selam. Burçlara Göre Tarot'a hoş geldiniz. Yoğun istek üzerine setup'ı değiştirmiş bulunuyorum. Yerde bağdaş kurarak devam etmenin daha mantıklı olacağına karar verdim. Öncelikle genel birkaç duyuru yapmak istiyorum. Bu kısmı bütün burçların açılımlarının önüne ekleyeceğim. O yüzden bir açılımda izlediyseniz diğerinde geçebilirsiniz. Astroloji videolarını yarım saat gibi kısa bir sürede tutmaya karar verdim. Burada da genel olarak bu ay neler olacak, neler bitecek, bunların bize etkileri nasıl olacak, bütün genel olarak etkilerinden bahsediyorum. Bunlardan bahsedeceğim. Burç burç üzerinden geçmeyeceğim çünkü gördüğüm kadarıyla çok fazla ilgi görmedi. Birçok insan çok karmaşık buluyor bu kısmı. Bir süredir Facebook ve Instagram tarafını biraz fazla boşladım, farkındayım. Ee, özel işlerim ve diğer uğraşmam gereken konular sebebiyle bu kısma fazla vakit ayıramadım. Sizlerden şimdiden özür diliyorum. Nisan ayı itibarıyla özellikle Facebook ve Instagram tarafında daha aktif olmaya çalışacağım. Ve Nisan ayı itibarıyla kişisel açılımlara başlıyorum. Yay! Bunun için de bana Facebook ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz ya da mail adresim burçlara göre tarot at gmail nokta com'dan mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Ayrıca bir not düşmem gerekiyor. Ee, YouTube izleyicileri için kişisel açılımlara yeni başladığım için çok ufak da olsa bir kampanya gerçekleştirmek istiyorum. Bu sebeple tüm kişisel açılımlar ve tüm astrolojik etkiler yüzde yirmi beş ve yüzde otuz indirimli olacak Nisan ayı boyunca. O yüzden Nisan ayı için rezervasyonlarınızı yaptırmanızı şimdiden öneriyorum. Bu arada eğer tarot açılımınızda bir şekilde bu ayın astrolojik etkileriyle alakalı bir şeyler çıkarsa bunlara kısaca değinirim. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Ama ve lakin astrolojik etkileri birazcık ikinci plana atıyorum kanalda. Çünkü dediğim gibi e, izleyicisi çok az ve benim de çok ciddi bir vaktimi alıyor. Sizin gördüğünüz o iki saatlik video e, aralıkları, verdiğim araları falan da sayarsak bayağı ciddi on saatlik bir emek var o videoda. Dolayısıyla bu emeği e, diğer tür açılımlara, ilişki açılımları, o ne düşünüyor açılımları, ay ortası açılımları olabilir bunlar.
harcamayı tercih ederim. E, yorumlarda bana neyi tercih edeceğinizi de söyleyebilirsiniz bu arada. O ne düşünüyor açılımları aynı şekilde devam edecek. Ay ortasında onları da yayınlamayı planlıyorum. Ama bunun dışında e, bonus açılımlar da gerçekleştirebilirim. Şimdilik kesin bir şey söylemiyorum. Yoğunluğuma göre e, bu konuda bilgi veririm tekrar size. Hemen artık açılımlara geçelim isterseniz. Merhaba koçlar. Burçlara göre Tarot'a hoş geldiniz. Açılımınız bir miktar ilginç. <laughs> Öncelikle hepinizin doğum gününü kutlamak isterim şimdiden. Eğer Mart ayındaysa doğum gününüz, geçmiş doğum gününüz kutlu olsun. Güneşin burcunuza geçişi sebebiyle ilk videoyu size hazırlamak istedim. Ve fakat güneş birçok şeyi aydınlatacağı gibi birçok şeyin ile ilgili karar alma kısmı da size kalmış durumda gördüğüm kadarıyla. Earth Magic kartlarından başlayacak olursak size orman çıktı. Nefes diyor orman kartı. Geçtiğimiz ayki açılımlara da baktıysanız onlardan da birkaç tanesinde çıkmış olması gerekiyor. Nefes alıp verme konusu gerçekten hayattaki en önemli konulardan bir tanesi. Bunu her fırsatta tekrarlıyorum zaten ama yine tekrarlayacağım. Doğal geliyor olsa bile belki nefes alışverişinizle alakalı doğal olmayan bir alışkanlık geliştirmiş olabileceğinizi söylüyor bu kart. Bu ne demek? Bu çok hızlı nefes alıp vermek, nefesini tutmak, nefesini bıraktığında nefes almayı unutmak ve bunu bir alışkanlık haline getirmek olabilir. Sadece e, göğse nefes almak, karna nefes almamak da olabilir mesela bu. Tüm vücudumuza o nefesin gidebilmesi için çok derin nefesler alıp vermemiz ve bu alıştırmaları tekrarlamamız gerekiyor. Her nefes aldığınızda kötü deneyimlerinizi ya da bu geçtiğimiz aya dair yaşadıklarınızı hatırlayın. Nefesinizi uzun bir şekilde verirken de onları unutup güzel şeylere odaklanmayı deneyin bu ay. Çünkü bu nefes alıp verme durumu sizin için bir travma zamanı tetiklenmiş ve hala çözüme ulaşmamış bir konu olabilir. O yüzden bu alıştırmaları kendi kendinize tekrarlamanız inanılmaz faydalı olacaktır. Spirit Animal kartlarından da size horse çıktı. At.
Bu kart özgürlüğü simgeliyor ve mesajı da her zaman bir seçeneğiniz vardır. Bu ne demek? Bu kurban psikolojisinden çıkmak demek aslında genel olarak. Kurban psikolojisini açıklamak gerekirse kısaca, yaşadığınız her durumda karşınızdaki insanları suçlama eğilimindeyseniz, olaylara hep kendi tarafınızdan bakıp karşınızdaki insanların açısından bakmıyorsanız, bunları bu arada kesinlikle sizi suçlamak anlamında söylemiyorum. Yaptığınız yanlış değil. Tabii ki her şeye kendi açınızdan bakacaksınız. Kendi gördüğünüzü, şahit olduğunuzu değerlendireceksiniz. Ama maalesef bir konuda tek bir doğru yok hiçbir zaman. Birden çok doğru var ve karşınızdaki insanlar ya da yaşadığınız durumlar içinde aldığınız aksiyonlar tek taraflı olabilir. Ve bu da sizi çaresiz hissettiriyor olabilir. Çünkü sadece kendi açınızdan düşündüğünüz için seçeneklerinizi değerlendirmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Bu kart size diyor ki her zaman birden fazla seçeneğiniz vardır ve bu seçeneklerden hangisini seçeceğiniz tamamen size bağlıdır. Bunun için sorumluluk almanız gerekiyor. Seçtiğiniz yolun sonuçlarına katlanmayı göze almanız gerekiyor. Bu seçeneği seçmekten ötürü yaşayacağınız acı ya da deneyim diyeyim. Bu deneyimleri göze almanızı söylüyor. Bu gerçekliği tamamen kabullendiğiniz noktada zaten hayatınızı kontrolünü ele alacağınızı ve ondan sonra da yapmak istediğiniz her şeyi kendi seçeneklerinize, kendi tercihlerinize göre ilerletebileceğinizi söylüyor. Zaten yapılan tercihlerin sorumluluğunu almak demek bir noktadan sonra o özgürlüğe sahip olmak demek. Bütün her şeyin sonuçlarına katlanmak, bütün her şeyin sorumluluğunu almak, zaten ben bunu göze almıştım ve böyle oldu, okey, devam ediyorum diyebilecek güce sahip olmak demek oluyor. Bu güce sahip olduğunuzda da inanılmaz bir özgürlük geliyor beraberinde diyeyim. Genel olarak kartlarınıza geçecek olursam merkez kartınız kılıç ası çıktı. Ben de üstüne Koç burcunun taşlarından biri olan lali koydum. Geçtiğimiz ay gördüğüm kadarıyla çok harika geçmemiş sizin için ama zaten Merkür'ün Balık burcunda geri harekette olması, işte Neptün'le birleşmesi, şimdi iki Nisan'da tekrar birleşecek olması, bunlar böyle tekrar tekrar bazı şeyleri sizin on ikinci eviniz ve bilinçaltınızı temsil ediyor, tetikliyor olabilir. O yüzden geçtiğimiz ay bir mutsuzluk, duygusal anlamda bir çöküntü yaşamış olabilirsiniz.
İçinizden çalışmak gelmemiş olabilir eğer bu iş konusundaysa ya da ilişki konusundaysa artık o ilişkiye daha fazla emek sarf etmek istememiş olabilirsiniz. Ama bir yandan da bu ilk üç sıradaki kartlar diyor ki özellikle asılan adamın ters çıkması. Bu at kartında da söylediğim gibi olaylara sadece kendi açınızdan baktığınız için bir şeyleri böyle yorumlamış olabilirsiniz. O yüzden iki taraflı düşünmek, çok taraflı düşünmek, karşı tarafların ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlamaya çalışmak bu açıdan sizin için çok faydalı olabilir. Çünkü bu aya girişte kılıç üçlüsü ilk kartınız. Buna bir açıklayıcı kart seçtim ve benim avare dediğim Joker kartı çıktı. The Fool. The Fool'un normal şartlarda bana göre burcu yoktur. Nötr bir karttır. Ama bazı tarot okuyucuları The Fool'un Koç burcunun kartı olduğunu söylerler. O yüzden ben de sizin açılımınız olduğu için bunun Koç burcu kartı olduğunu söyleyeceğim. Bu kılıç üçlüsü geçtiğimiz aydan kaynaklı bir kalp kırıklığının hala devam ediyor olması olabilir. Ama bu kalp kırıklığı tamamen sizinle ilintili, yani sizin yaşadığınız bir kalp kırıklığı. Ama endişelenmeye gerek yok. Ayın devamında, ki bana kalırsa beş Nisan Koç yeni ayı mesela, beş Nisan ve sonrasındaki birkaç hafta içinde bu üzüldüğünüz, canınızı sıkan şey hakkında bir açıklık, bir bilgi, bir netlik gelecek. Yani bir netliğe kavuşacaksınız bu konuyla alakalı. Merkez kartınız kılıç ası çünkü. Bu sizin kafanızı inanılmaz açacak ve sizi rahatlatacak bir durum olacak. Belki bir ihtimal Terazi burcunda yaşadığınız bu Mart ayında yaşadığımız dolunayın artçısı olan ikinci dolunay on dokuz Nisan'da gerçekleşecek. Evet, yirmi dokuz derecede terazi dolunayı. O da olabilir. Ama bence beş Nisan sonrası on dokuz Nisan'a kadarki dönemde yaşayacağınız durum bu olacak genel olarak. Koç burcunda gerçekleşecek yani bu durum. Boğa'ya geçtikten sonra ise bir kişi, bu siz de olabilirsiniz, karşı tarafta olabilir, iş hayatınızla ilgili de olabilir, aşk hayatınızla ilgili olabilir. Yaptığı yanına kar kalmayacak desem ne kadar açıklayıcı olur sizin için bilmiyorum ama kılıç yedilisi aldatma, efendime söyleyeyim şey böyle kandırma, hani aldatma da demeyeyim de kandırmaya yönelik bir karttır. Karşı tarafın yalancı bir maske taktığı ve o maskeyle hareket ettiği ya da e, bir şeyleri sizden hakkı olmadan almaya çalışıp onlarla kaçmaya çalıştığı bir durumdur. Bunun açıklayıcı kartları ise Değnek Kralı, Para altılısı ve denge kartı çıktı. Burada değnek kralının siz ya da başka bir ateş grubuyla yaşadığınız bir durum olduğunu söyleyebilirim. Koç, aslan, yay. Ama ters çıktığı için bu kişinin aslında davranışlarının ve hareketlerini çok kontrol etmeye yönelik ateş grubu burçlarının olumsuz özelliklerini temsil edecek şekilde düşünebilirsiniz bunu. İnatçılık olabilir, sabit fikirlilik olabilir, kontrol deliliği olabilir, otoriterlik olabilir. Yani bütün kötü özellikleri, dengesizlik olabilir, barındıran bir kart. Kralı olduğu için erkek olma ihtimali var. Ama dediğim gibi ben tarotta cinsiyetlerin çok değişebildiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu bir kadın da olabilir. Bu kişinin davranışından kaynaklı bir eşitsizlik doğmuş durumda. Onu da para altılısının ters çıkmasından hareketle söylüyorum. Para altılısı denge kartıdır. Eşit alıp verme kartıdır. Bu eşit alıp vermeyi birisi bozmaya kalkışmış ve o dengeyi bozmuş. Zaten bu üç kart da aynı şeyi söylüyor yaklaşık olarak. Ama siz bu durumdan haberdar olacaksınız. Ve bununla ilgili önleminizi alabilecek durumda olacaksınız. O yüzden endişelenmenize gerek yok. Mayıs ayına doğru geçecek olursak, geçtiğimiz ayda size sonuç kartı olarak güneş çıkmıştı. Yine güneş çıktı. Bu sefer güneşin Koç burcunda olduğu dönemde değil, Boğa burcunda olduğu dönemde bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Geçtiğimiz ay çıkan sonuç kartı aydınlanmasını ise kılıç asına yoruyorum ben. Bir yerlerde böyle bozmasam iyi olacak. Ve fakat bu aydınlanma, bu mutluluk bir şeylerle bozulmaya çalışılıyor olabilir. Onu da Kılıç Prensi'nin ters çıkmasıyla açıklayacağım ve hemen ardından açıklayıcı kartının e, para prensi olması ve onun da ters çıkmasıyla. Hayatınızdaki bir hava grubu ya da toprak grubu kişi düşündüğünüzden daha toyca davranacak. Kılıç Prensi stalklama kartıdır genelde. Yani işte karşısındaki insanı gizliden gizliye takip etme, ne yapıp ne ettiğini görmeye çalışma, uzaktan kontrol etmeye çalışma kartıdır birazcık. Öyle biri varsa hayatınızda sizi merak eden, sizin hakkınızda bir şeyler öğrenmeye çalışan vesaire, ona dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok çok iyi niyetle yapmadığını söyleyebilirim bunu. Yani iyi niyetli olsa gelip konuşur zaten, değil mi? Hani mantıklı <laughs> bir insan olarak aklı başında bir insan gelip sizinle probleminin ne olduğunu konuşur yani. Hemen ardından çıkan kart ise Kılıç altılısı. Kılıç altılısının da neden ters çıktığını anlamaya çalıştım. Çünkü burada bu kadar güzel bir güneş kartı varken hemen ardından gelen iki kartın ters çıkması bende merak uyandırdı açıkçası. The Lovers, Aşıklar kartı ters çıktı. Son of Swords, yine Kılıç Prensi ters çıktı. The High Priestess, Azize kartı düz çıktı. Ben bu Azize'nin siz olduğunuzu düşünüyorum. Neden diyorum? Merkür balık geçişini atlatmış durumdasınız çünkü Mayıs ayında artık. Merkür Koç burcunda olacak. Ayın kaçından itibaren hemen onu da söyleyeyim. on yedi Nisan'dan itibaren. on yedi Nisan itibarıyla Koç burcunda ilerleyecek olan Merkür sizin iletişim yeteneklerinizi zaten inanılmaz arttıracak. Kılıç altılısı normal şartlarda gitme ve veda etme kartıdır. Ben buradan şöyle bir sonuç çıkarıyorum açık konuşmak gerekirse. Aşıklar kartı normal şartlarda seçeneklerinin bulunması ve iki seçenek arasında gidip gelme kartı olarak da yorumlanır. Ki ben bu kartlar arasında kılıç üçlüsünün, kılıç asının çıkması ama kılıç ikilisinin çıkmamasına da şaşırdım. Çünkü kılıç ikilisi bu ikilem kartıdır ama onun yerine büyük arkana kartlarından aşıklar çıktı zaten, çok sıkıntı değil. <laughs> Yine tekrarlayan kart olan Kılıç Prensi çıktı ve ardından dediğim gibi Azize kartı çıktı. Burada e, size önerilen şey içgüdülerinizi kullanmanız ve seçiminizi buna göre yapmanız. Ama gördüğüm kadarıyla bir seçenek yapıyor gibi değilsiniz şimdilik. Yani bunu olabildiğince yavaşlatmaya çalışıyorsunuz gibi görüyorum ben. Bu açıklayıcı kartların sonuç kartının kupa sekizlisi çıkması ve ters çıkması da açıkçası bu durumu destekliyor. Kupa sekizlisi de dokuzuncu kupayı aramak için, yani hayallerini gerçekleştirmek için gitme kartıdır normal şartlarda. Ama kupa sekizlisi ters çıktıysa aslında bu kalma halidir. Yani şimdilik bir yere gitmiyorsunuz. Şimdilik durup bekleyip ne olacağını görme isteği içindesiniz. Belki bu karşı tarafı ne yaptığını, ne ettiğini öğrenmeye çalışan, onun hakkında bilgi almaya çalışan taraf sizsiniz. Ben öyle yorumlamıyorum pek aslında ama burada o şekilde çıktığı için belki bir ihtimal diyeceğim. Genel sonuç kartlarına bakacak olursak da Para Şövalyesi çıktı. Para Şövalyesi çok ağır hareket eden bir şövalyedir. Bu şövalyeler arasında atı sabit duran tek şövalyedir bu arada. Dolayısıyla beklediğiniz şey her neyse beklediğinizden çok daha yavaş gelecek.
Bunun açıklayıcı kartlarında ise Kupa Prensi, Adalet ve Kule çıktı. Üçü de ters. Kupa Prensi ile Adalet'in ters çıkması çok büyük bir sorun değil. Çünkü şövalye düz çıkmış durumda. Dolayısıyla ben bu Kupa Prensini çok da ciddiye almıyorum. Belki bir ihtimal şu an hisleri sizinki kadar fazla değil diyebilirim. Eğer toprak grubundan biriyle ilgileniyorsanız. Ama ortada bir eşitsizlik var. Bu hissel anlamda da olabilir. Dediğim gibi hani siz bir şeyler hissediyor olabilirsiniz. Karşı taraf o derece hissetmiyor olabilir. Ama bu iki taraf için de şimdilik çok büyük bir yıkımı temsil etmiyor. Yani ne sizi çok fazla üzecek bir durum bu şu anda, ne de karşı tarafı çok fazla yıpratacak bir durum. Romance Angels kartlarına geçecek olursak, romantik hisler, aşkınızı ifade edin ve tutku kartları çıkmış durumda. Genele baktığımızda taraflardan biri ne hissettiğini ifade etmiyor çok net bir şekilde. Ya kaçmaya çalışıyor, bu durumdan sıyrılmaya çalışıyor, ya uzaktan uzaktan stalkluyor, ya bir yere gitmiyor, duruyor, geri dönüyor ama tam da gelmiyor vesaire, böyle bir durum var. Ama ortada bir romantik duygu durumu söz konusu eğer ilişkisel anlamda ele alırsak bu açılımı. E bu durumda da ne yapmak gerekiyor? Gidip tabii o aşkı, o hissi her neyse oturup konuşmak gerekiyor. Burada da dedim ya, yani hani neden stalklamak yerine gidip iletişim kurmuyor ki bu insan? Mantıklı olan bu değil mi? Tam olarak bunu söylüyor zaten bu kart bize. Çünkü arada bir tutku var. Bu seçimi yapıp belki de o inisiyatifi ele alıp konuşması gereken taraf sizsiniz. Çünkü burada da o özgürlüğü size verecek şeyin o seçeneği yapmak ve o hisleri açıklamak olduğunu söylüyor at kartı. Yani bir şeyleri, merkez kartınız da bu arada kılıç ası, bir şeyleri netleştirecek taraf sizmişsiniz gibi görünüyor. E bu da sizin tabii ki inisiyatifi ele alıp o adımı atmanızı söylüyor. Eğer para şövalyesi gibi davranan taraf sizseniz biraz daha bekleyin, sıkıntı değil. Biraz daha bekleyebilirsiniz. O ilk adımı atıp kalp kırıklığı yaşama korkunuzu belki yenmek için beklemeniz gerekiyor. Belki bir şeyleri netleştirip öğrendikten sonra adım atmak istiyorsunuz. Bu da olabilir. Bu da normal, zaten olması gereken şey. Ama bir noktada bu sürüncemede kalma halinden kendinizi kurtarmanız gerekecek. Benim de bu ay için genel olarak tavsiyem, merak etmeyin canınız bir şey sıkıldıysa Geçtiğimiz ay bir şeyler hakkında çaba sarf etmeyi bırakmaya karar verdiyseniz, olaylara tek taraflı bakmak durumunda kaldıysanız, bir şeyler açığa kavuşacak. Burada hiçbir şüphe yok. Hem güneş hem kılıç ası çıkmış durumda çünkü. Ama bu beklediğinizden daha yavaş olabilir. O yüzden sabırlı olun. Bu süreçte dengenizi bozmamaya çalışın. Adaletsiz bir durum varsa merak etmeyin, olaylar sizin aleyhinize gelişmeyecek. Eğer beklemek istiyorsanız, henüz bir karar vermek istemiyorsanız içgüdülerinizi kullanmaya devam edin. Çünkü içgüdüleriniz, burada High Priestess'i göstermeye çalışıyorum. İçgüdüleriniz size ne yapmanız gerektiğini çok daha net bir şekilde söyleyecek. Okey? Çok teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar doğum gününüz kutlu olsun. Hoşça kalın.
I just wanna be the one you love. I just wanna be the one you love.